Türk sinemasının duayen oyuncusu Yıldız Kenter'in yetmiş yaşındaki kızı Leyla Kenter hayatını kaybetti. Bir süredir kanserle mücadele eden Leyla Kenter'in ölüm haberini oyuncu Gül Onat duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk sinemasının usta oyuncularından olan Yıldız Kenter iki bin on dokuzda doksan bir yaşında hayatını kaybetmişti. Yıldız Kenter'in Nihat Akçan ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Leyla Kenter'den acı haber geldi. Yıldız Kenter'in dizinin dibinden ayırmadığı kızı Leyla Kenter yetmiş yaşında hayata veda etti. Acı haberi oyuncu Gül Onat sosyal medya hesabından "Sevgili Leyla, anneciğine kavuştun, nur içinde yat, çok üzgünüm" sözleriyle duyurdu. Leyla Kenter uzun yıllardır kanser tedavisi görüyordu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.